Günaydınlar dostlar. Sermaye Piyasası Kurulu biliyorsunuz ki dün akşam yayınlandı. 7 Mart akşamı saat 11 gibi. 2024'te 14 arkadaşlar. İlk halka arzımız zaten belli olmuştu. Halka arzımız Odine Solüsyon Teknoloji. Bununla ilgili videomuz zaten vardı. Oradan takip edersiniz, İzlersiniz. İkincisi arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı arkadaşlar. Şimdi Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'den 330 milyonluk sermayesini 376 milyon 200 bine çıkarma kararı aldı ve bunun için SPK'ya başvurdu. Toplam 46 milyon 200 bin hisse artışı gerçekleştirecek gözüküyor. Bu da %14'lük bir arkadaşlar artışa tekabül ediyor bedelsiz olarak. Tabii küçük yatırımcının sevdiği bir durum. Normalde aslında bedelli olsaydı daha büyük sıkıntıydı ama bedelsiz olması 46 milyon 200 bin ve %14'lük bedelsiz olması küçük yatırımcının genelde sevdiği durum ama bedelsizlerde şöyle bir sorun oluyor arkadaşlar. Bedelsiz gerçekleştirdikten sonra genelde aşağı doğru bir realizasyon oluyor. Çünkü psikolojik olarak yükselmiş olan bir hisseden bahsediyoruz. Bedelsiz olduğundan dolayı arkasından bir düzeltme genelde gelebiliyor arkadaşlar. Onun için de biraz dikkatli olmakta fayda var. Bu arada Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ hisseleri elinde olanlar da hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Nokta dahi olsa yorum yaparsanız çok memnun olurum. İyi akşamlar.